Aynı notu okuyan iki kişiden birisi derse A ile geçerken öbürü nasıl fail'lıyor? Cevap Bloom's taksonomide gizli. İlk defa duyuyorsan gel çok hızlı açıklayayım. altı tane düşünme seviyemiz var. Ezber, anlama, uygulamak, analiz, önceliklendirme ve üretme. Ezberde herkesin günlük kullandığı dümdüz yazılarla not alma, flash kartlar ve renkli kalemlerle her şeyin üstünü çizmek var. Anlamakta konuyla ilgili not çıkarma ve konuyla ilgili okumalar yapma. Uygulamada test çözmek gibi düşünebilirsin ama çözdüğün her soru bir tane bilgiyi sınıyor olacak. Bu üç kısma düşük seviyeli düşünme diyor. Peki neden düşük? Çünkü sen bu üç seviyede düşünürken bilgiyi yeterince proses etmiyorsun, beynini zorlamıyorsun. Ki bunlar öğrenmenin anahtarları. Şimdi gelelim dördüncü ve beşinci seviyeye. Dördüncü seviye analiz. Bilgileri karşılaştırıyorsun, farklılıklarını buluyorsun ve gruplandırıyorsun. Yani bilgiler üstüne gerçekten düşünüp onları işlemeye başlıyorsun. Bir üst seviyeye çıktığında beşinci seviyede artık bilgilerin ne kadar önemli olduğu seni alakadar ediyor. Önceki aşamada zaten bilgileri karşılaştırmıştın ve bilgilerin birbiriyle bağlantılarını görmüştün. Artık soracağın soru bu bilgilerden hangisi daha önemli? Hangisi bu konunun daha temel bir kavramı? Eğer sen öğrenmeni bu iki seviyede tutabilirsen, yani bilgileri önceliklendirmek ve analiz etmek üzerinden öğrenirsen, yüksek seviyeli düşünme yaparsan normalde on saat harcayıp öğreneceğin konuları iki saatte halledebilirsin. Ama çok daha fazla yorulacaksın. Senin bu iki saatte harcayacağın enerji belki bu on saat verimsiz çalışmandan daha yorucu olacak ama çok daha verimli olacak. Bu konu ilgini çektiyse ve sen de A olan kişi olarak kalmak istiyorsan bu konuyu ve çok daha fazlasını daha derinlemesine anlattığım YouTube videoma bakabilirsin. Orada görüşmek üzere.